Ben şarkılı kadınların sus emri almış, solgun beyaz yaşmağı. Ben mahzun, bakma mısralarda ağladığıma uzun uzun. Bu en kadim alın yazısıdır, kitaplara geçmeyen suskunluğun. Şimdi Murat Nehri'nin alıp götürdüğü çocukların esvaplarına ağıt yakıyor, kapı önlerine çamaşırı dantel gibi asan kadınlar. Aldırma bu bahar, her akşam rengini kaybeden çiçeklerin hayıflanmalarına. Suya cemre düşer, ısınır dalı toprağımın. Ben kör bıçağı, hiç durmadan akan kanımın. Ben hiç kimsesi herkesin, ben tutulmamış zaptı, umuda dair kavgaların. Eser hoyrat bir rüzgar, döker kanatlarını gülün. Bir serçe bir çalıya duldalanır. Şiir olur hüznü bir ömrün.